Aracın burada bütün boyasını söküp tamamen çırılçıplak hale getirip, ya daha doğrusu sıfıra indirip yeniden boya yapmayı düşündük. Ve karşımıza çıkacak ne kadar çürük varsa hepsini onarıp yeniden tadilatını, daha doğrusu sıfır bir şekilde yapmaya karar verdik. Taban sacımız tamamen onarıldı. Şasisiyle beraber 3 katmanlı bir saç aldık. Tamamen bu da orijinal bir sacını tedarik ettik.
Ön panjur ve dört kapı sacları tamamen değişti. Sağ ve sol çamurluklar ve ön cam çerçevesi yeni alındı. Bu arada sağ ve sol yan çerçeveler de komple değişti. Dört kapı kilitleri de yeni alındı. Dört kapı camları otomatik olacak. Ek olarak bu araba 9 inç Android teyp koyacağız. Bunu yapabilmemiz için de torpido altı konsülü özel bir tasarımla geliştirdik. Bu araca çok fazla abartmadan güzel, kulağa hoş gelebilecek hoş bir tesisat koyacağız. Ekstra ilave olarak far sensörü de koyacağız. Boyası standartların dışında özel, güzel bir boya olacak ve özellikle fırında yapılacak bir boya. Fakat gerçekten baktırıldığı zaman ve güneş altında dahi dalga dalga görünmeyecek ve boyası simli bir boya tercih ettim.
Aracın yalıtımı da özel bir yalıtım olacak. Hem kaput altı hem motor içi hem araç içi çift kat özel bir yalıtım yapacağız. Dolayısıyla arabayı çalıştırdığımız zaman içeri en ufak bir ses dahi gelmesini istemiyoruz. Ve bunları yaparken de her aşamanın ayrıca bir videosu çekilecek ve sizlerle paylaşacağım. Bir iki güne elektrik tesisatı tamamen baştan aşağı yeniden çekilecek. Bu esnada ekstra ilaveler de tabii o aşamada yapılacak. Ve bunları da yapılırken yine sizlerle paylaşacağım. Ve şu an gördüğünüz gibi araç altı pütür atılıyor ve dolayısıyla en ufak bir çürük dahi olmayacak. Ama ben bu pütürün üzerine ekstra özel bunun bir yalıtımı daha var, onu da yapacağım. Ve aracımızın şu an astarı atıldı, boya hazır hale getirildi. Öncelikle motor içi ve araç içi boyanacak ve bu esnada tabii ki motorunu yerleştireceğiz. Elektrik tesisatı çekilecek. Ondan sonra tekrar boyaya gelecek ve son katı atacağız inşallah. Ve bütün kaynak yerlerine çelik macun tamamen çekildi ki tekrar sonradan çürüme yapmasın ve bunun da önlemini almaya bu şekilde karar verdik. Ve arka bagaja 60 kilo ağırlığında bir saç koyacağız ki araba savrulma yapmasın. Çünkü 1.6 motor koyuyoruz. Devamı için bekleyin. Gerçekten çok güzel bir araba çıkacak.